Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ıspanaklı kömbe yapacağım. Bunun için önce şöyle iç malzemelerinden anlatmaya başlayayım. 2-3 tane kuru soğan var. 2 dal 3 dal da yeşil soğan kıydım ben içerisine. Bunu tenceremizin içerisine koyalım. Şöyle yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ koyuyoruz. Soğanımızı güzelce kavuralım. Kavururken de içerisine yarım bir tatlı kaşığı biber salçası, tuz ve karabiber koyup soğanımızı kavuralım. Evet arkadaşlar, soğanımızı hafiften kavurduk. İçerisine de salçamızı, karabiberimizi, tuzumuzu koyduk. Hafiften yumuşattık. Bu sırada kahvemi de yaptım. Kahvemi de içiyorum. Şöyle bir bağ yıkanmış, doğranmış ıspanağım var. Soğanımın üzerine koyuyorum bunu. Bu şimdi soğanın ısısıyla salacak kendini. Hafiften sönecek. Yani ıspanağımızı kavurmuyoruz. Bu şekilde içimiz hazır. Bunu kenara alalım. Şimdi hamurumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yapıyoruz. 5 su bardağı unumuz var, 200 mililitrelik bardaklarla. Yarım çay bardağından biraz fazla yoğurt. Yine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ. Bu yoğurtla sıvı yağın içine koyarsanız böreğiniz pamuk gibi olur. Kenarları bile yumuşacık olur. Şöyle bir karıştıralım. 2 tatlı kaşığına yakında tuzumuz var. Şöyle bir karıştırıyoruz. Sonra bir su bardağı suyumuz var. Suyumuzu da yavaş yavaş ekleyerekten şöyle kulak memesi yumuşaklığında, çok sert olmayacak bir hamur yoğuracağız. Hamurumuzu güzelce yoğuralım şimdi. Evet arkadaşlar, hamurumuz bir bardak suyla tam oldu. Şöyle açacağımız unumuzu serpiyoruz tezgaha. Şöyle avucumuzu dolduracak kadar kopartıyoruz. Böyle yumak yapıyoruz. Ölçü avucumuzun içi.
Böyle böyle 10 tane yumak yapalım. Çünkü 10 katlı yapacağım böreğimizi. Evet, yumaklarımızı yaptık. 10 tane yumak yaptık. Ben her işlemi sonuna kadar gösteremiyorum çünkü telefonumun hafızası almıyor. Duruyor telefonum, kapanıyor. O yüzden zaten başlangıcını gösteriyorum size. Şimdi bunları 2 2 açacağız. Şu şekilde açıp üzerine şöyle bir tatlı kaşığı sıvı yağ sürüyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Aynı şekilde ikinci hamuru da açıyorum. İlkinin boyu kadar. İlkinin üzerine koyuyorum. Arasında yağ var. Bunu da şimdi şu benim kömbe tepsim, içini yağladım. Bu tepsi kadar, tepsinin boyutuna kadar açacağım. İkisini bir açacağım şimdi. Evet arkadaşlar, açtım ilkini. İki hamurumu bir açtım tepsi kadar. Şöyle tepsimizin üzerine içerisinde yayacağız bunu. 10 katlı olacak böreğimiz. 10 katlı olacağı için içimizi de 4'e böleceğiz. Şöyle. Şimdi ikisinin üzerine dörtte birini koyuyoruz içimizin. Şöyle güzelce ne yayıyoruz. Her yerine gelecek şekilde güzelce yayıp ondan sonra tekrar hamurumuzu açalım. Evet arkadaşlar, yaydık içimizi. Şimdi iki tane daha hamur alıyoruz. Böyle iki iki açacağız. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, püf noktası. Bu açtığımız unumuzun içerisine 2 yemek kaşığı kadar nişasta atarsanız bu böreklerin sırrı. O zaman yani masa kadar bile açabilirsiniz hamurlarınızı. Nişasta kolay açılmasını sağlar. Şöyle bir tatlı kaşığı yağımızı koyuyoruz yine.
Böyle iki kat iki kat yaptığınız zaman arası yağlı, çok lezzetli olur böreğiniz. Evet, bunu da şimdi yine tepsimiz kadar açacağız. Şöyle hafiften dışa doğru genişleterekten açıyoruz. Ben hamur açmasını hiç bilmezdim eskiden. Evlendikten sonra öğrendim. Mecburiyetten, yani eşim çocuklarım çok sevdiği için börek işini, hamur işlerini evlendikten sonra öğrendim. Yani hiç korkmadan açtığınız zaman hiçbir şey olmuyor. <laughs> Herhalde olmuştur tepsim kadar. Şöyle, yani her tepside yapabilirsiniz. Ama ben bunu da yapıyorum kömbe yaptığım zaman. Bütün tepsilerde olur yani. Büyük açılmış. Şöyle içeriye büktürerekten. Evet. Bunun üzerine yine şöyle ıspanağımızı koyuyoruz. Bunu da her yerine gelecek şekilde yine yayalım. Evet arkadaşlar, yaydım. Şimdi yine bunların hepsini böyle 2 2 2 2 aralarını yağlayaraktan açacağım. Evet arkadaşlar, son hamurumuzu da açtık. Böylelikle böreğimiz 10 katlı oldu. İçimizi de zaten 4'e ayırmıştık. 4 kısma. 2 2 açtık aralarını yağlayaraktan. 10 katlı böreğimiz oldu. Şimdi böreğimizi şöyle keseceğiz. Güzel pişsin, kabarmasın. Ve şöyle Üzerine bir çay bardağı yoğurtla yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağını karıştırıyoruz. Her yerini güzelce dökeceğiz bunu da. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok mükemmel bir börek oluyor. Bunu da güzelce her yerine sürelim bakalım. Evet arkadaşlar, yağlı yoğurdumuzu da sürdük. Şimdi 190 derecede börek ayarında fırınımızın üzeri kıpkırmızı olasıya kadar yakmadan tabii kontrollü bir şekilde pişireceğiz böreğimizi. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Bakar mısınız? Çok nefis oldu. 10 katlı ıspanaklı kömbe. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.